Present continuous tense içinde bulunduğumuz anda ve bu yakınlarda gerçekleşen olaylar için kullanılır. Eylem henüz tamamlanmamıştır, devam etmektedir. Birinci cümlemize bakalım. The water is boiling. Şimdiki zaman olduğu için kuralımızı ona göre yerleştiriyoruz. Su kaynıyor şu anda. So you can put in the pasta. Bu yüzden makarnayı bırakabilirsin. İçine makarnayı atabilirsin. İkinci cümlemize bakalım. Bu arada ilk cümlenin içinde bulunduğumuz anda gerçekleştiğini fark etmişsinizdir. İkinci cümlemiz it's raining. Hemen şimdiki zaman bölümlerini işaretliyoruz. It's raining at the moment. Şu anda yağmur yağıyor. Yine içinde bulunduğumuz an için geçerli bir durum. I'm watching this program. Bu programı izliyorum. Listen to these people. Şu insanları dinle. What language are they speaking? Hangi dili konuşuyorlar? Gördüğümüz gibi bu cümlede de şimdiki zaman yapısını kullandık. Çünkü konuşma anında geçen bir cümle. Present Simple'da ise genellemeler vardır. Ayrıca sürekli gerçekleşen durumlar vardır. Birinci örneğimizde water boils diyerek başlıyoruz. Bu S takısı Present Simple'ın takısıdır. Su 100 derecede kaynar. Water boils at 100 degrees. Su 100 derecede kaynar. Genel bir doğrudur bu, bilimsel bir gerçektir. Dolayısıyla present simple veya simple present dediğimiz geniş zamanda kullanıyoruz. İkinci örneğimize baktığımızda ise always zaten bir kopyadır. Daima, her zaman anlamında ve devamlı gerçekleşen, tekrar eden eylemden bahseder. It always rains. Daima yağar. At the weekend. Hafta sonu yağmur daima yağar. I watch television most weekends. Çoğu hafta sonu televizyon izlerim. Yine genelleme yaptı ve sürekli yapılan bir işi belirtti. Excuse me, do you speak English? Affedersiniz, İngilizce konuşur musunuz? İngilizce konuşuyor musunuz? Yine genel bir durumu sordu. Bu kısım geniş zamanda sorularda başa geçirdiğimiz kısımdır. Do, does biliyorsunuz sorularda başa gelir. What do you yine bir soru cümlesi. Soru sözcüğü varsa do arkasındadır. Does olsa o da arkada gelir. What do you usually do at weekends? İkinci olarak kullanılan do yapmak anlamındadır. Hafta sonları genelde ne yaparsınız? Yine düzenli olarak gerçekleşen bir işi sorduk. Her hafta sonu ne yaparsınız?
Yani içinde bulunduğumuz anı sormuyoruz. I always, yine always bir kopyadır. I always get hungry. Get hungry acıkmak demektir. I always get hungry in the afternoon. Hep öğlenleri acıkırım. Yine tekrar eden bir durum ve geniş zamanda. Geçici olan durumlardan bahsederken present continuous tense tercih ederiz. İlk örneğimiz I'm working, hemen işaretliyoruz şimdiki zaman bölümlerini. I'm working at a sports shop for 6 weeks. 6 haftadır bir spor mağazasında çalışıyorum. Geçici bir durum demek ki. At the moment, şu anda, they're living, onlar yaşıyor. Nerede yaşıyorlarmış bakalım. At the moment they're living in a very small flat. Flat apartman dairesi demektir. Şu anda onlar çok küçük bir apartman dairesinde yaşıyorlar. Şu an için böyle bir durumları var. Belki ileride değişecek. Diğer bir cümle I'm living, yaşıyorum. With some friends. Birkaç arkadaşla yaşıyorum. Until I find a place of my own. Kendime ait bir yer bulana kadar birkaç arkadaşımla yaşıyorum. Geçici bir durum olduğunu anlıyoruz yine. Bir diyalog var. Diyaloğun ilk cümlesinde geçici bir durumdan bahsedeceğiz yine. Tabii ki zamanımız present continuous tense olacak. You're working hard today. Bugün çok yoğun çalışıyorsun. Bugün sıkı çalışıyorsun. İkinci kişi cevap veriyor. Yes, I have a lot to do. Evet, yapacak çok işim var. Bundan dolayı bugün için demek ki böyle yoğun ve sıkı bir şekilde çalışıyor. Geçici bir durum olduğunu anlıyoruz. Present Simple'da ise rutin hale gelmiş ve süreklilik arz ettiğini düşündüğümüz durumları kullanıyoruz. I work at a sports shop. Bir spor mağazasında çalışıyorum. It's a permanent job. Bu sürekli bir iştir. Demek ki devamlı olarak bu işi yapıyor ve geçici süreyle bir yerde çalışmıyor. Şimdiki zamanda hatırlarsanız geçici süreyle bir yerde çalışmasından bahsetmiştik. They live in a very nice flat. Flat apartman dairesi demektir. Onlar çok hoş bir apartman dairesinde yaşıyorlar. Sürekli olarak yaşadıkları yerden bahsediyoruz. Yine yaşamaktan bahsedeceğiz. Bu defa Londra'dan bahsedeceğiz. My parents live in London. Annemle babam Londra'da yaşıyorlar. They have lived there all their lives. Tüm hayatlarını orada yaşadılar.
Demek ki Londra'da yaşamaları geçici bir süre için değil. Bu cümleden bunu da anlıyoruz. Sürekli bir durum. John isn't lazy. John tembel değil. He works, hemen işaretliyoruz burayı. Geniş zaman çünkü. He works hard most of the time. Çoğu zaman sıkı bir şekilde çalışır. Burada öznemiz he olduğu için sonda bir s takısı kullandık. Buna da ayrıca dikkat edelim. Present Simple'da görüşlerimizi belirtebiliyoruz. Bunun için en sık tercih edilen fiil think fiilidir. Örneklerimize bakalım. I think, bakın hep geniş zamanda herhangi bir takı almıyor. She's interesting. Bence o ilginç, ilginç biri. I think Mary is Canadian. Sanırım Mary Kanadalı veya bence, bence diye de çevirebiliyoruz. Bence Mary Kanadalı, but I'm not sure. Ama emin değilim. Fikir belirtiyor. What do you think about my plan? Planıma dair ne düşünüyorsun? Planım hakkında ne düşünüyorsun? Yine fikir soran bir soru. I think it's a good program. Bence bu güzel bir program, iyi bir program. Düşünmek anlamındaki think sözcüğünü normalde am is are artı ing ile kullanamıyoruz. Fakat hemen yanında about veya of sözcükleri olursa ing artı am is are ekleyebiliyoruz. Ve buradaki anlam bir konuyu düşünmek, uzun uzadıya veya detaylı bir şekilde düşünmek anlamını verir. Örneğimize bakalım. I'm thinking about what happened. Neler olduğunu düşünüyorum. Nikki is thinking of giving up her job. Nikki işini bırakmayı düşünüyor. My brother is thinking about his projects. Erkek kardeşim projelerini düşünüyor. Bu üç cümlede de detaylı bir şekilde üzerinde zihin yorarak düşünmekten bahsettik. İngilizce'de bazı fiillerle şimdiki zamanda cümle kuramıyoruz. Bunun yerine cümlelerimizi present simple yani geniş zamanda kuruyoruz. Bu fiiller genellikle düşünce veya hislere dair fiillerdir. Listemizin bir kısmı elimizde. Normalde orijinal liste oldukça uzundur. Biz sık kullanılan bazı fiilleri çalışacağız. Like, sevmek demektir. Love, sevmek fakat like'a göre çok daha fazla sevmek anlamındadır. Hate, nefret etmek. Want, istemek. Need, ihtiyacı olmak. Prefer, tercih etmek demektir. Know, bilmek. Realize, farkına varmak. Suppose, zannetmek. Mean, kastetmek anlamına gelmek.
Understand, anlamak. Believe, inanmak. Remember, hatırlamak. Promise, söz vermek. Agree, hemfikir olmak, aynı fikirde olmak. Refuse, reddetmek. Belong, ait olmak. Fit, uymak. Contain, içermek. Consist, genellikle devamında of gelir. Meydana gelmek anlamındadır veya bir şeyden meydana gelmek. Seem, gibi görünmek. Forgive, affetmek veya bağışlamak demektir. Gördüğümüz bu fiilleri şimdiki zaman yapısında kullanmıyoruz. Buna lütfen dikkat edin. 3 tane örneğimiz var. Bu 3 örnekte fiilleri nasıl kullandığımızı inceleyelim. I don't know which train to catch. Hangi treni yakalayacağımı bilmiyorum. Çevirisini yaptığımız zaman şimdiki zaman gibi gelmekte. Fakat İngilizce'de geniş zamanda kullanıyoruz bu fiilleri. Hemen işaretleyelim bu alanı. Diğer cümle, Anne doesn't seem very happy at the moment. Şu anda Anne çok mutlu görünmüyor. Çok mutlu gibi görünmüyor. I promise, söz veriyorum. I'll write you. Sana yazacağıma söz veriyorum. Duyu organlarımıza dair 4 tane fiili yine genelde present simple yapısıyla tercih ediyoruz. See, görmek, hear, duymak, smell, koklamak, taste, tadmak, tadına bakmak. İki tane örnek cümlemiz var. İnceliyoruz. Do you see that man over there? Şuradaki adamı görüyor musun? Bakın fiili yalın halde kullandık çünkü soru cümlesiydi. En başa do geçti ve cümle geniş zamanda kullanıldı. This room smells. Bu oda kokuyor. Let's open a window. Hadi bir pencere açalım. Bakın bu cümlede de fiilin sonuna s takısı getirdik. Çünkü öznemiz tekil üçüncü şahıs. Always daima veya her zaman anlamına gelen bir sıklık zarfıdır. Şimdi her iki zamanda da nasıl kullanıldığını görelim bu sözcüğün. Önce present continuous tense ile başlıyoruz. Şimdiki zaman yapısında bakın am is are'dan sonra always geliyor, sonra da fiil artı ing. Sıralama ikinci örneğimizde de bu şekildedir. Dikkatle bakalım. Evet. Am, is, are artı fiil artı ing. Arada ise always. Gelelim nasıl bir durumda kullandığımıza. Şimdiki zamanda eğer biz always kullanıyorsak bir hoşnutsuzluk veya bir şikayet belirtiriz. My brother is always inviting friends here. Erkek kardeşim daima buraya arkadaşlarını davet eder veya davet ediyor. Demek ki bir serzenişte bulunuyor bunu söyleyen kişi. I'm always making silly mistakes. Daima aptalca hatalar yapıyorum. Demek ki yine rahatsızlık veren bir durumu belirtiyoruz. Geçelim geniş zamandaki kullanımlara.
Burada her zaman yapılan işler belirtilecek. Herhangi bir şikayet veya serzeniş yok. I always go to work by car. Daima işe arabayla giderim. She always studies hard. O daima sıkı çalışır. Sıkı bir şekilde çalışır.